Selam arkadaşlar. Bugün ölü yaprak atmayı öğreteceğim PES'te. Şimdi ölü yaprak atabilen oyuncular Ronaldo, Hakan Çalhanoğlu gibi isimler. Arkadaşlar, bir çizgi çekiyorsunuz ve o çizgiyi bırakmıyorsunuz ve tam topa vuracakken çekiyorsunuz elinizi arkadaşlar. Şimdi ben size göstereceğim. Yani direğin biraz üstüne bir çizgi çiziyorsunuz ve o çizgiyi basılı tutuyorsunuz ucuna. Ondan sonra tam vuracakken çekiyorsunuz. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Ronaldo, Hakan Çalhanoğlu gibi isimler yapabiliyor. Arkadaşlar, 20 like gelirse eğer dalan şut atmayı göstereceğim. Bakın, çektim elimi. Olmadı. Arkadaşlar, şimdi bir kere göstereyim bir daha. Arkadaşlar, yani güzel bir video olacak. Arkadaşlar, Ronaldo ile beraber şimdi attık, bıraktık. Bakın, böyle yaprak çok güzel bir şekilde oluyor. Arkadaşlar, anlamayanlar için bir daha anlatıyorum. Şimdi Ronaldo ile Ronaldo daha iyi olur. Standart kartı da yapabiliyor Ronaldo'nun. Bakın, bir çizgi çekin. Asla bırakmayın. Şimdi bırakın. Bazen oluyor. Bazen de olmuyor. Arkadaşlar, bu arada pozisyonu hiç ellemeyin. Ronaldo'yu seçin, bırakın, direkt vurun arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'da da aynısı. Bakın, bıraktım. Bak, çok güzel bir şekilde ölü yaprağımız oluyor. Dalan şutu da bir sonraki videomda göstereceğim. Eğer 20 like gelirse. Bir kere daha atalım, videomuz bitsin. Arkadaşlar. Bıraktım. Olmadı. Olsun. Arkadaşlar, bir sonraki videomda da dalan şut atmayı göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.